Selamlar YouTube. Yeni video ile karşınızdayız. Yeni bir rebuild. Bu sefer Detroit Pistons rebuild edeceğiz. Genç bir takım. En son Washington Wizards rezaletinden sonra benim de rahatlayacağım bir rebuild olacak sonunda. Elinde daha çok asset, daha çok parça bulunduran bir takım. Umarım Detroit Pistons rebuild'de 2 senede şampiyonluk hedefim var. 3. seneye gidecek miyiz? 4. seneye gidecek miyiz? Ama ben bu takımı 2. seneden şampiyon yapabileceğime inanıyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Genelde benim inandığım şeyler çok doğru çıkmıyor ama hayırlısı diyelim. Her zaman gibi abone olun, beğenin, yorum atın ve yorumlarda hangi takımın rebuild'ı gelsin ya da hangi konseptli rebuild gelsin bunu mutlaka belirtin. Geçtik. Şimdi takımımıza bakalım. Detroit Pistons'ta bizi kim karşılıyor? Cade Cunningham karşılıyor. 2 yıllık bir kontratı var. Artısı var mı peki? Oyuncu opsiyonu falan filan vardır mı? Ya yok. Ama restricted free agent olacak. Tamam, onu halledeceğiz. Cunningham'i tutmam hakkında özel bir DM aldım bugün. O yüzden tutacağım. Bojan Bogdanovic ilk yollayacağım oyuncu. 83 overall tamam ama 34 yaşında. Jaden Ivey, bu da genç bir oyuncu ve şu an Detroit'te sorun yaşayan bir oyuncu. Detroit'te mesela Jaden Ivey, Marcus Sasser'dan falan, bak buradaki 70 overall'lık oyuncudan ki iyi de oyuncudur. Bu oyuncudan falan daha az kullanılıyor. Jaden Ivey de bunu hiç beğenmiyor ve rolünden memnun değil bu şu an. Belki Jaden Ivey'i yollayabiliriz. Cade Cunningham üzerine kuracağız. Jalen Duren var, genç uzun. 19 yaşında daha. Bunu tutabiliriz. James Wiseman, bye bye derim buna. Monte Morris. Bakalım. Takımda gidecek çok var. Bir de Ausar Thompson mesela. Yeni çaylakları Thompson ikizlerden biri. Ve bence Thompson ikizlerden iyi olanı. Ausar Thompson çok iyi bir savunmacı olarak bir kariyer yaratacak gibi duruyor kendine. Birinci tur draft hakları nedir? 3 tane var. Bunu kullanamıyorum. 3 tane birinci tur draft hakkımız var. Akıllıca kullanmamız lazım. Bojan Bogdanovic, Jaden Ivey ve birinci tura çok iyi şeyler veriyorlar mı? Kristaps Porzingis, Derrick White 28-29 yaşında ama. Paul George hayır. Daha böyle biraz daha genç bir oyuncu arıyorum. Cade Cunningham'e yardımcılık edebilecek bir oyuncu. Bam Adebayo bunlardan biri olabilir. Brandon Ingram hayır. Bam Adebayo'ya gitmek gibi bir fikir var kafamda. Bam Adebayo'ya gidip bu birinci tur draftı da alacağım. Sonuçta iki tane birinci tur draft hakkım olacak. Bam Adebayo'nun da 3 yıllık bir kontratı var. İşimizi görecektir. Bojan Bogdanovic'den kurtulmuş olduk. Jaden Ivey ile mesela Bam Adebayo'yu almış olduk. Ama bu takası Jaden Ivey vermeden yapma ihtimalimiz var mı? Bir de buna bakalım mesela. 3 tane birinci tur versem. Jaden Ivey'siz olmuyor bu takas. Gerçi bende Jalen Duren var, evet. Jalen Duren var bende. Yani çok da gerek olan bir oyuncu değil. James Wiseman'le ben Bogdanovic'i koyayım. Ben burada Dejounte Murray ve Clint Capela'ya gideceğim. Duren kenardan gelsin ilk sene. Zaten Clint Capela'yı seneye takaslarız ama bu da Dejounte Murray'ın bir yıllık kontratı var. Gerçi 1 artı yok yok, sözleşmesi daha uzunmuş bunun. Bak 5 yıl gözüküyor şu an. Dejounte Murray, Clint Capela'yı alacağım. Bu ikiliyi alacağım. Jaden Ivey de bende. Bir takıma bakalım mı? Dejounte Murray 3 numaraya da bir Jaden Ivey atsak. Pardon pardon. 3 numaraya Dejounte Murray'e attığımızda ne oluyor? Cade Cunningham, Jaden Ivey, Dejounte Murray, Marvin Bagley, Clint Capela. Kenardan Jalen Duren, Monte Morris, Isaiah Stewart. Tamam bak mesela Jalen Duren iyi süre alıyor. Jaden Ivey iyi süre alıyor. Cade Cunningham iyi süre alıyor. Genç oyuncularımızın gelişeceği bir sene olsun ilk sene. Genç oyuncularımızı bol bol geliştirelim de bir senelik oyunculardan da çıkalım. Mesela Monte Morris bunlardan biri. Tek senelik kontratı olan oyunculardan çıkmaya çalışalım. Daha iyi rol oyuncuları kuralım. Ausar Thompson'a da iyi bir süre vermek istiyorum. Norman Powell 3 senelik kontratı var ama 30 yaşında olduğu için çok düşecektir. Tre Jones'u alabilirim buradan. Kenardan getirebileceğim point guard olarak. O da 23 yaşında bir oyuncu. Playoff yapmak gibi bir hedefim yok ilk sene. Ama benim birinci turumu nerede? Hangi takımda benim birinci turum? Aha, burada. Lottery Protect ama yani yine ilk 15'in altında kalırsa bize kalacak bu pick. Güzel, gayet iyi. Kötü olabiliriz o zaman. Draft hakkını yukarılardan seçmek için kötü olabiliriz. Tre Jones var. Marvin Bagley, Isaiah Stewart. 4 numara rotasyonumuz. Ausar Thompson gelecek. Joe Harris'in de sözleşmesi bitiyor. 19 milyonluk bir açık oluşacak. Gayet iyi. Gayet iyi. Killian Hayes'den mesela çıkabiliyor muyuz? Killian Hayes ve Isaiah Livers'ı versek. Buradan Davion Mitchell'la Sasha Vezenkov'u alacağım. Tamam, yine gelişebilecek oyuncular. Bench'imizde çok point guard oldu ama mesela Ausar Thompson'ı 3 numara atıp overall'ı arttırıyoruz. Tre Jones'u 2 numaraya atsak, Davion Mitchell da 1 numara oynasa. Şimdi bakalım bir rotasyonumuza. Cade Cunningham, Jaden Ivey, Dejounte Murray, Marvin Bagley, Clint Capela. Tamam. Jalen Duren, Tre Jones, Ausar Thompson, Isaiah Stewart, Joe Harris. Joe Harris yerine Davion Mitchell'a süre vereceğim ben. Takımdan memnun muyum diye bakıyorum. Gayet memnunum ya bu takımdan. Bu takımdan memnunum. Çok başarılı olamayacağımızı biliyorum ama başarılı olamazsak da işime yarar. Başarılı olursak da işime yarar. Öyle bir takım kurdum. Sezon sonuna gidelim şimdi. Ya, trade deadline'da bir duralım bakalım. 33'e 17 gidiyoruz. Beklediğimden çok daha iyiyiz. O draft hakkı bize kalmayacak gibi. Genç oyuncularımız çok iyi. Bir yıllık kontratı alan sadece Joe Harris var. Onu da bilerek tutuyorum. Çünkü Joe Harris 20 milyon kazanıyor. Seneye 20 milyon boşalacak. Devam ya, devam. Bu takımla devam. Ben zaten hedefim ikinci senede şampiyonluk. Nikola Jokic triple double ortalamasıyla MVP oluyor. Wembanyama yılın çaylağı oluyor. Burada şaşırtıcı bir şey yok. Bizden de bir ödül yok bu arada. Bizden All NBA takımı var mı? Çok zor ama yok. Tamam, olmasın. Canınız sağ olsun. Kaçıncı sıradan playoff'tayız? 5. sıradan playoff'tayız ve Miami ile eşleştik. Şimdi bu takımla playoff yapmak büyük başarı. Kim sağlamış bunu bize? Dejounte Murray sadece 14.5 sayı atmış. Nasıl playoff yaptık oğlum biz? Cade Cunningham 22.5 5-5 yapmış. Clint Capela 7 sayı 9 rebound yapmış. 10 rebound hatta. Jaden Ivey fena atmamış 15 sayı. Jalen Duren 11 sayı 8.7 rebound kenardan gelip çok iyi. Tre Jones 10, 12 sayı atmış. Thompson ne yapmış? O da 11 sayısını atmış. Valla elinize sağlık beyler. Ya ilk sezon elenirsem de sorun değil. İlk sezon elenebilirim. İlk maçı kaybettik Miami Heat'e. Tyler Herro'dan 41 yedik. Cade Cunningham'dan 17 sayı hiç yakışmaz ama. Hiç yakışmaz. 2'yi de kaybettik. 2-1 oldu. 2-2 yap şunu.
2-2 oldu. Cade Cunningham 30 sayı. Aynen öyle. Aynen öyle. Busun sen. En önemli maç. 5. maç. İlk turu geçersek bir de buradan şampiyonluk geliyormuş. En rahat rebuild olur vallahi. Hiçbir şey yapmadığım bir rebuild olur. Adam akıllı takas yok. Bir şey yok. Oha ama 3. çeyrek 45-22 ne demek ya? 47-22 hatta. 3. çeyrek 47-22 ayıp oldu beyler. Ama kazandık. Kazandık. 3-2 öndeyiz. 3-2 öndeyiz. Cade Cunningham 28 sayı. Ulan şöyle bir şampiyonluk. Salak da bir şampiyonluk çok iyi olur. Miami'den durup durup 40 küsür sayı yiyoruz. O ne olacak? O iş ne olacak? 133-117. Kaybettik. 7. maça gidiyoruz. Kevin Porter Jr. nasıl ya? Bu adam 2 maçtır bizi bitiriyor. 41 attı bu maç. Geçen maç 29 attı. İlk maçta, yok ikinci maçta da 30 atmış bize 29 dakikada. Kevin Porter Jr.'a yeniliyoruz. 7. maçtayız. Hadi oğlum haydi. Yani bu takımdan bir beklentim yoktu ama siz yarattınız bu beklentiyi. Hadi biraz top oynayın. Kaybediyoruz. İlk turda elendik. Neyse canınız sağ olsun çocuklar. 3 maç aldık en azından da 3-2 öndeyken 4-3 yenilmemiz çok kötü oldu. Chicago birinci sırada mı? Kimi almışlar bunlar? Kimseyi de almamışlar. Bunlar nasıl birinci sıradan giriyor? Nasıl bir ligdeyiz? Chicago Miami'yi eledi. Cleveland'ı elendi. Cleveland Golden State finali. Evan Mobley finaller MVP'si değil mi? Donovan Mitchell finaller MVP'si. Hayret. Hayret. Draft lotarisinde bu sefer yokuz. Yine gözden kaçırmayayım da. Olma ihtimalimiz yok. Çünkü playoff'a girdiğimiz için lotaryaya düşmedi pikimiz. O yüzden bizde kalmadı. Team Player Options'da Jaden Ivey ile Jalen Duren'e tabii ki salak olmadığım için kabul ediyorum. Şimdi Joe Harris'ten gelen parayı kime verebileceğiz? Verebileceğiz mi? Bunlar da önemli. Joe Harris'ten gelen bir para var. Ne kadar verebiliyorum? 7 milyon verebiliyorum. Bu yakışmadı ama. Yani ne 7 milyonu ya? John Wall. 7 milyona John Wall alırım. John Wall geldi valla. Direkt player progression. Hadi bakalım genç oyuncularımız ne kadar geçmiş. Cade Cunningham 89 overall'a kadar çıkmış. Büyük bir tırmanış. 5 overall artmış. Jaden Ivey o da 5 overall artmış. 85'lik bir Dejounte Murray var. Clint Capela var. Clint Capela'dan bayrağı almaya hazırlanan bir Jalen Duren var. O da 81 overall. Ausar Thompson da 81'e fırlamış. 5 overall artmış. Davion Mitchell 79'a fırlamış. Çok iyi. Çok iyi. Bunlar heyecanlandıran şeyler. John Wall düşmüş tabii ki. Bakalım. Yeni sezona geçelim. Bir takımımızdaki son değişimleri yapalım. Bu seneden şampiyonluk kadrosu kurabiliyorsak kuralım. Kuramıyorsak bu takımın geleceği de var. Onu da söyleyeyim. Bir Franz Wagner'e sorayım hadi chatten. Acun çok istedi. Cade Cunningham istiyorlar. Aynen alırsınız onu kesin, mutlaka da alırsınız da. Franz Wagner'e Cade Cunningham vermeyeceğim tabii ki de. Dejounte Murray vereceğim sana. Franz Wagner'i alabiliyor muyum sizden? Tabii daha birinci tur draft haklarım var. Daha birinci tur draft haklarım var. Hayır diyebilir mesela. Hayır da diyor. Jett Howard yerine şöyle yapalım. Cole Anthony değil de kimi alalım buradan? Jonathan Isaac'i alalım. Şimdi ne diyor? Dur. O zaman pickleri çıkaralım. Bu takasa Franz Wagner'i veriyor musunuz bana? Birinci turları da verdiğimde buna maksimum 3 tane birinci tur veririm ama dördüncüyü vermem.
Onu da söyleyeyim. Kabul ettiler. 3 tane kabul ettiler. Bu fazla mı oldu biraz? Fazla mı oldu? Bu takası değerlendirin. Fazla mı oldu? Az mı oldu? Bir değerlendirin ama artık 3 numaramızda Franz Wagner var. Gerçek bir 3 numara. 4 numaramızda Isaiah Stewart var. Kenardan Jalen Duren'le Amen Thompson geliyor. Davion Mitchell geliyor. Tre Jones'u takaslayacağım ben. Kevin Huerter'i alacağım buradan ya. Kevin Huerter'i alacağım. Kevin Huerter hoş geldin. Trey Lyles'ı da verdiler bu arada. 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 5 numara rotasyonundan memnunum. 1 numara rotasyonum Cade Cunningham ve Davion Mitchell. Uygun. 2 numara rotasyonum Kevin Huerter ve Jaden Ivey. Memnunum. 3 numara rotasyonum Franz Wagner ve Ausar Thompson. Memnunum. 5 numara Clint Capela ve Jalen Duren. Memnunum. Sadece 4 numara Isaiah Stewart ve Marvin Bagley. Bu rotasyondan memnun değilim. Sadece 4 numara ekleyeceğim bu takıma. Bronny James veriyorlar da çok overall'ı çok düşük bunun ya. Mitchell Robinson diyor. Ne yapacağız beyler, ne yapacağız? Collin Sexton'ı alacağım Davion Mitchell yerine. O da genç oyuncu, 25 yaşında ve en azından 2 yıllık bir kontratı var. Bir de draft hakkı veriyorlar. Bu draft hakkı da niye önemli olacak benim için? Ya Marvin Bagley ve Trey Lyles takaslarken bir de bu draft hakkını koyacağım. İyi bir 4 numara alabileceğim bu sefer. İlk 5 rotasyon oyuncusu bir 4 numara alabileceğim bu sefer. Alamıyorum. Sadece Marvin Bagley'i koysak ve 2 tane birinci tur koysak. Beyler bu ligde 4 numara mı kalmadı ya? Evet, şöyle de bir durum var. Capela ile Franz Wagner'in de son senesi. Orada yapacağız. Orada bir sihir yapacağız artık. Yani şu ikisine nasıl oyuncu bulamıyorum ben ya? Bu ikiliye nasıl oyuncu bulamıyorum? 4 numara bulamıyorum. Neyse. Bu kadroyla gideceğim. Draymond Green diyor mesela. Draymond Green diyor. Bu sene bize şampiyonluğu getir diyelim mi Draymond Green'e? Bu takıma bir tane böyle deli şampiyonluk getirecek bir savunmacı lazım. O deli adam Draymond Green olabilir mi? Detroit'e gelecek. Kavga dövüş. Ama mesela Draymond Green patlarsa bu sene, seneye ne yapacağız? Risk alıyorum ya, risk alıyorum. Bu kumarı oynuyorum. Draymond Green hoş geldin. Yeni kadromuz. Cade Cunningham, Jaden Ivey, Franz Wagner, Draymond Green, Clint Capela. Kenardan Collin Sexton, Jalen Duren, Kevin Huerter, Ausar Thompson, Isaiah Stewart. Memnunum kadromdan. Memnunum. Ama bir trade deadline'a gideceğim önce. Trade deadline'a gideceğim. Takasın son gününde bakalım değişiklikler yapacak mıyız? 3 tane birinci tur draft hakkım oldu bu sayede. Belki Capela'yı Mapela'yı yollarız. Evet, 28-21. Geçen seneden kötü girdik trade deadline'a. Ama şöyle bir durum var. Mesela Capela birinci tur. Birinci tur koyduğumda süperstar bir uzun alabileceğimi biliyorum. Evet, o süperstar uzun tabii ki Onyeka Okongwu. Bu arada Okongwu çok iyi olur lan buraya. 4 yıllık kontratı var. DeAndre Hunter 3 yıllık kontratı var. Hiç fena olmaz. DeAndre Hunter 4 numara bile oynayabilir. Şöyle yapalım. Team Intel'e gidelim. İkinci senede satılan oyunculara bakalım. Clippers satılıyor ve Clippers'ta mesela Kawhi yok, Paul George yok. Pascal Siakam var. Pascal Siakam'ı alsam mı buradan? Keegan Murray. Keegan Murray'i çok kolay alabilirim ya. Keegan Murray'e gideceğim. Keegan Murray. 1+1 seneye de bizimle. Keegan Murray mesela kaç kontratın kaç senin? 8 milyon mu? 8 milyonsa Isaiah Stewart da vermek istemiyorum ama bir yılı kalan oyunculardan birini vermek istiyorum. Keegan Murray'nin yanına bir de iyi kontratlı bir adam koyun o zaman. Harrison Barnes'ı koyun. Ben de Clint Capela vereyim sana tek başıma. Ne diyorsun bu takasa? Birinci turları da verdiğimde Isaiah Stewart'ı istiyor. Bogdan Bogdanovic'i veriyor. Kalsın. Ben sana ikinci turlar vereyim. Ben sana ikinci turlarımı vereyim. Sasha Vezenkov istiyor. Gordon Hayward veriyor. Hadi ver bakalım. Hadi ver, tamam böyle yapalım. Keegan Murray takımda. Sadece bir tane birinci tur verdik. 4 numaramız var. Uzunumuz Jalen Duren şu an. Draymond Green'i de Franz Wagner'le koysam. Üzerine bir de birinci tur draft hakkı koysam süperstar arıyorum ya. 3 numaraya süperstar arıyorum. De'Aaron Fox değil ama. Mikal Bridges. Franz Wagner'e çünkü kontrat vermek zorundayım. Seneye, bir sonraki seneyi düşünmek zorundayım. Kontrat vereceğim adam Franz Wagner. Tamam, çok severim. İyi bir eklemeydi bence ama nasıl bir sezon geçiriyor Franz Wagner? Ona da bakayım. 16.5 sayı. Kontrat da vereceğim için Mikal Bridges daha mantıklı burada. 2 sene benimle olacak sonuçta. Birinci tur hiç vermesek, sadece ikinci turları versek kabul etmiyorlar. Kabul etmiyorlar. Birinci tur istiyorlar. Sonra çünkü şu olacak. Wagner kontrat imzalamayacak. Kalacağım tek başıma böyle. Dımdızlak kalacağım. Ondan da korkuyorum ama chat biraz Wagner'ci çıktı gibi. Tamam, Wagner kalıyor takımda ya. Wagner kalıyor, yapacak bir şey yok. O zaman Draymond Green yerine iyi bir uzun alalım bari ya. Harrison Barnes'ı verelim. İyi bir uzun alalım şuraya. Çünkü takımda geliştirebileceğim tek center pozisyonu kaldı. Jrue Holiday'i alıyorum ya. Jrue Holiday'i alıyorum. Aman inceldiği yerden kopsun. Jrue Holiday. Yedek point guard'ım kimdi benim? Collin Sexton. Pascal Siakam'ı da alıyorum. Ve artık kafayı yedim. Takaslar yaptım böyle. Gaza gelip takaslar yaptım. Bakalım bu bizi nasıl etkileyecek. Pascal Siakam 5 numaraya atacağım bu arada. Jrue Holiday kenardan gardımız olacak. Bir bakalım takıma. Cade Cunningham, Jaden Ivey, Franz Wagner, Keegan Murray, Pascal Siakam. Kenardan Jalen Duren, Jrue Holiday, Kevin Huerter, Ausar Thompson, Isaiah Stewart. İnanılmaz bir takım. İnanılmaz bir takım. Çok iyi bir takım. Sezon sonuna gidelim. 46 galibiyet aldık bile. 50 galibiyete gideceğiz. 51 hatta. 53 yap onu. 52 oldu. 52-30 gittik. Ja Morant MVP. Bunlar çok önemli değil. Ama burada artık bir Cade Cunningham göreyim. Burada bir Cade Cunningham göreyim. Hadi ya. Ayıp bu. Yaptığınız ayıp. Cade Cunningham'e yaptığınız ayıp. 3. sıradan playoff yaptık. Philadelphia ile eşleştik. Cade Cunningham 25.5 5-5 yapıyor. Sen bunu All-NBA takımına almıyorsun. Pascal fena değil. Jaden Ivey fena değil. Jrue Holiday savunmacıdır zaten. Yani istatistikler bu şekilde. Ausar ne yapmışsın? 10 sayı atmışsın. Bir de karşımıza bakalım tabii. Düşmanınızı da iyi tanıyacaksınız. Dennis Schroeder, Kawhi Leonard, Joel Embiid, Miles Bridges. Kawhi Leonard'la Joel Embiid ha. Kawhi Leonard Joel Embiid'i ağlatmıştı bundan 4 sene önce. Bakalım burada güldürmeyi başarabilecek mi? Bu arada domine ettik. Domine ettik. Neredeyse 50 sayı fark attık. 50'ye bağladık ilk maçta. İlk maçtan mesajı verdik. Bu arada en çok skor atan 3. oyuncuları Kawhi Leonard. Ben bunu niye Furkan Korkmaz diye okudum ya? Ben bunu niye Furkan diye okudum Kawhi Leonard'ı? Enteresan. İkinci maç. İkinci maç biraz daha yakın gidiyor ve önde götürüyorlar ama öne geçtik son saniyelerde ve 4 sayıyla kazandık bu maçı da. Cade Cunningham'dan 25 sayı geldi.
Üçüncü maça gidiyoruz. Süpürgeleri hazırlayın. Philadelphia'yı süpüreceğiz. Şu an 7 sayı öndeler. 10 sayı öndeler. Bizle yarışabilirlermiş. 12 sayıyla bitti. Sim game diyeyim. 3-1 oldu. 4-1 ile bitirelim abi. 4-1 bitsin. Centilmen süpürgesi derler buna. Cleveland verme bana. Cleveland verme. Evan Mobley'e karşı oynamak istemiyorum bu oyunda ya. Bu oyunda Evan Mobley Jordan'dan iyi yapmışsınız. Bu adama karşı oynamak istemiyorum ben. Ama ilk maçları biz mesaj vere vere başlıyoruz. Bu ilk maça da çok iyi başladık. 135-117. Cade Cunningham'dan 33 sayı, 7 rebound, 6 asist. Siz beni All NBA takımlarını almazsınız. O zaman cevabımı vereyim dedi. Tamam. Önde götürüyoruz. Gayet iyi. Gayet iyi. Bayağı da öne geçtik. 5 sayı fark var. 7 sayı fark var. 6'ya indi. 1 3 sayıyla bitti sanırım. Evet, 134-131. Davion Mitchell değilmiş, Donovan Mitchell. Ben de bendeki Davion Mitchell nasıl 34 sayı attı diyorum. Donovan Mitchell'mış bu. Franz Wagner de bizde 23-5 yapmış. Davion Mitchell diye heyecanlandığım adamı yollamışım ki ben zaten. Yolladım ya ben Davion Mitchell'ı. Bir senesi kaldı diye yolladım. Jrue Holiday'i aldım ya. Kafa kalmadı. Kafa kalmadı. Ama kazanacağız. İkinci senemizden şampiyonluğa yürüyoruz. Ve yakın maç geçme mesela. Daha atladığım maç olmadı. Hiç maç yakın geçmedi. Bunu da kazandık. 3-0. 4-0. Bye bye Evan Mobley. Bye bye. Bye bye. Şimdi Washington birinci sırada. İkinci senede, yani seneye Washington birinci sırada bitirecek diye gösteriyor NBA 2K. Hangi Washington bu? Jordan Poole, Justin Edwards, Kyle Kuzma, Deni Avdija ve Daniel Gafford. Aynı Washington. Aynı Washington. Birinci sırada bitirmiş ligi. Bir önceki rebuild'ın intikamını alacağız şimdi. Bir önceki rebuild'de Washington Wizards 4 senede şampiyonluk yaşatamamıştım onlara. Şimdi yine şampiyon olamayacaklar, haberleri olsun. İlk maçta yine mesaj verdik mi? Yok, bu sefer 8 sayıyla kazandık sadece. Daha hiçbir maça atlayamadık ama kazandığımız sürece sorun yok. Bu arada Washington vura vura gidiyor. Allah Allah. Bol bol 27 sayı atıyor. Doğu finallerinde. Doğu finallerinde bol boldan 27 sayı yiyoruz. Yani inanılmaz. 3. çeyrekte sadece 13 sayı yedik. 163 sayı attık potalarına. 163-112. 51 sayı fark. İşte normalde her maçın böyle bitmesi lazım. Bizde Isaiah Stewart hariç herkes çift tane yapmış. Ve 4 oyuncu da 20 sayıyı geçmiş. Yani çok daha iyi bir takım olduğumuzun mesajını verdik. Öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz. 3 sayıyla kazandık. 3 sayıyla kazandık. Jrue Holiday bu sefer galibiyetin mimarı olmuş ama takım hep mesela 6 kişi falan sürekli çift tane yapıyor bizde. 4-1 abi. 4-1. 3-2 oldu. 4-2 tamam. Buradan da mesela Portland buraya çıkmış. Portland da geçen seneki en kötü takımlardan biri. Scoot Henderson, Shaedon Sharpe, Robert Williams, Mitchell Robinson, DeAndre Ayton. Ne alaka bir takım ya. Ne alaka bir takım. Karşımda Warriors var. Stephen Curry'li Warriors var. Bakalım Warriors'ta Draymond Green'i almıştık onlardan. Jonathan Kuminga, Andrew Wiggins, Chris Paul ve Kevon Looney var Stephen Curry'nin yanında. Ya benim takımım daha iyi. En iyi oyuncu onlarda ama benim takımım daha iyi. İyi başladılar. İyi başladılar. 4 sayı fark, 1-18. Atlayayım bakayım. Evet, Stephen Curry çok yorulmuş ve Jrue Holiday var savunmasında, çok iyi.
Team left in the fourth quarter of this one.
Stephen Curry Jrue Holiday ile savunabiliyoruz. Çok iyi.
Holiday against
Yani benim belki en iyi dış savunmacısıyla savunuyoruz.
to the inside.
Stephen Curry ama pasını verdi.
Looney.
Kevon Looney'den smaç yedik.
And Looney with
Cade Cunningham, Jalen Duren ikili oyunu oynayacağız tabii ki. Jalen Duren'den perdeyi aldık. Cade Cunningham çembere gidiyor. Çembere gitti. Turnikesi. Aa, faul düdüğü yok. Kevon Looney'den faul düdüğünü çıkaramadık. Kevin Huerter topu çalabilir misin? Çalamadın. Stephen Curry orta mesafede. Artık süre çok azalıyor. Stephen Curry çembere gidecek. Yine Kevon Looney'den smaç yedik. Yine Kevon Looney'den smaç yedik. Jalen Duren'den perdeyi aldık. Çembere, çembere, çembere. Half step fake'imi gösterdim. Aslında Kevin Huerter'den bir yardım bekledim ama. Jaden Ivey üçlükte boş kaldı. Üçlüğünü yolladı. İsabetli 126-131. Geri gelebilir miyiz? Fark 5. Fark 5. Jalen Duren'le topu çaldım. Cade Cunningham köşede. Gel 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 gel. Perdeyi aldık. Perdeyi aldık. Cade Cunningham'le de üçlük geldi. Üçlük geldi. 129-131. Chris Paul'e faul yap abi. Chris Paul'e faul yap. Chris Paul 2'de 1 ver be. Çok yorgunsun Chris Paul. Çok yorgunsun. Chris Paul bir tane kaçır kaçırmadı. Büyük tecrübe. Molayı aldık. Fark 4. Oo, Cade Cunningham'le az önce üçlük attık. Jaden Ivey ile attık. Bir daha atabiliriz. Bir daha atabiliriz. Cade Cunningham boş kaldı. Üçlüğünü yolladı. Cade Cunningham hayır. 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 Aa, top çaldım. Yine top çaldım. Yine top çaldım. Yine top çaldım. Hadi iyi perde. Haydi iyi perde. Haydi iyi perde. Keegan Murray boş köşeye. Jaden Ivey üçlüğünü yolladı. Jaden Ivey. Ulan. Az önce iki kişiyle de üçlük attım. Şimdi ikisiyle de üçlük kaçırdım. Olmadı. Olmadı. Bir sonraki maça gideceğiz. Daha ilk maç bu. Hayır hayır. İkinci maçta da kaybetme. Hayır. 2'de 0 geldi bizde. Üçüncü maçı da kaybedersek. Üçüncü maçı da kaybedersek bittik. Hayır. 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 Önde Golden State. Golden State önde götürüyor. 11 sayı farkla. 3-0 oldu seri. 3-0 oldu. Curry'e yetişemiyoruz. Rotasyon kısacağız. 8 kişiye indireceğim. Rotasyon 8 kişiye indirdim. Hiç dokunmadan 3-0'dan geri geleceğim. Tarih yazacağız. Tarih yazacağız. 3-0'dan geri geleceğiz. Bak bu maçta tarih yazabileceğimizin sinyallerini verdik. 122-106. Devam. Devam. Bu sinyalleri vermeye devam. 3-1. Maç maç bakın abi. Maç maç bakın. Ve bunu da yaparsak Curry NBA tarihindeki en büyük iki liderliği çoklamış olacak. Çoklamış olacak. En büyük iki liderliği kaybetmiş olacak. Bu arada maça atladım. Niye atladım ben bu maça? 6 sayı öndeyiz. Gayet iyi. Gayet iyi gidiyoruz şu an. 3-2 olacak seri. Seri 3-2 oluyor. Seri 3-2 oluyor. Çok iyiyiz. Haydi 3-0'dan döneceğiz abi. 3-0'dan döneceğiz. Haydi. Tarih yazacağız ya. Detroit Pistons'lı tarih yazdık. Geliyor, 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 geliyor. Rotasyonu 8'e düşürmem yetti. 3-3. 7. maça gidiyoruz. 7. maça gidiyoruz. 3-3 oldu. 3-3 oldu, 7. maça gidiyoruz. Buraya kadar getirdik. Artık bütün psikolojik üstünlük bizde. Maçta da 5 sayıyla üstünüz 3. çeyrekte. 2 sayıya düştü fark. 12 sayıya çıkardık. Çok iyi gidiyoruz. 6 sayı, 9 sayı. Tarih yazdık. Yine tarih yazdık. Yine tarih yazdık. Yumruk şov. Yumruk şov. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. 3-0'dan geri geldik. 3 avans 4'te biter. Finaller MVP'liğini Stephen Curry evine götürebilir. Ama şampiyon ben oldum. Şampiyon ben oldum. Jaden Ivey falan. Biz bir daha iyi takım bizdik.
Daha iyi oyuncu Stephen Curry'ydi. Daha iyi oyuncu, yapacak bir şey yok. 3-0'dan daha iyi oyuncu olsaydı bir tane maç kazansaydı o zaman. Şampiyonluk kazandık. Washington Wizards felaketinden sonra, faciasından sonra burada efsanevi bir şampiyonluk, tarihlere geçecek bir şampiyonluk kazandık. Gerçekten de kolaydı. İkinci yılda şampiyon olacağım dedim. İkinci yılda şampiyon oldum. Detroit'in kadrosu daha iyiydi Washington'a göre. Çok daha rahat hamleler yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.